Konuğumuz Moskova Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Mehmet Perinçek. Genel çerçeveyle başlamak istiyorum. Akkuyu Nükleer Güç Santrali Türk-Rus işbirliğinin e, sembollerinden biri diyebilir miyiz Sayın Perinçek?
Tabii nükleer santral alanındaki işbirliği e, sıradan bir ürünün alınıp satılması veya sıradan bir fabrikanın, bir binanın yapılmasından e, çok e, daha üst bir düzeyde, çok daha büyük bir önem taşıyor. E, nükleer enerji çünkü e, stratejik e, bir e, anlama sahip olduğundan dolayı bu işbirliği, yani nükleer santral yapımı konusundaki iki ülke arasındaki işbirliği e, Türkiye ile Rusya arasındaki ilişkilerin de e, stratejik boyuta e, doğru ilerlediğini bize e, gösteriyor. Bu tabii e, dünyadaki en önemli rekabet unsurlarından da bir tanesi e, nükleer enerji ve nükleer santraller. Bu noktada da e, Türkiye'nin Rus e, teknolojisini e, seçmesi, onu daha güvenilir e, bulmuş olması da e, tabii e, Türk-Rus ilişkilerinin geldiği noktayı e, göstermesi açısından dikkat çekici.
Sayın Perinçek, aslında siz de çok önemli bir noktaya değindiniz. Bu sadece bir enerji işbirliği değil. Önümüzdeki yılların e, Türkiye'nin geleceğini garantileyecek bir teknoloji alışverişinden de bahsediyoruz. Bu nokta neden önemli? Mesela Cumhurbaşkanı Erdoğan da bu konuya çok e, değindi konuşması sırasında. Bizim bu adımımız Türkiye'nin geleceğini garanti altına almaktır dedi.
E, yani bir taraftan tabii e, bu işin enerji güvenliği boyutu var. Bugün e, Türkiye'nin e, içinde bulunduğu konum, karşı karşıya olduğu tehditler veya bir üretim devriminin e, arifesinde bulunması vesaire, e, Türkiye'nin çok ciddi e, şekilde e, enerjiye ihtiyaç duymasına yol açıyor ve e, bu enerjinin de e, güvenliğinin e, sağlanması e, gerekiyor. Bu bakımdan e, tabii Türkiye'nin e, enerji güvenliğinin sağlanması, nükleer enerjiye sahip olması e, hem e, ülkenin savunulması açısından ciddi bir önemde. E, diğer taraftan ülkenin e, üretimi açısından tabii en başta e, enerji dediğiniz şey sadece evlerdeki elektrik e, veya işte e, fırınların vesairenin çalışmasından ötesinde e, fabrikaların çalışması demek. Eğer Türkiye'de bir e, üretim e, devrimi hamlesi içerisinde bulunacaksa bu bakımdan da çok ciddi bir enerjiye ihtiyacı var demektir. Enerjiniz yoksa üretemezsiniz. Bu bakımdan da Türkiye'nin e, geleceği e, ile doğrudan bağlantılı tabii bu nükleer santral projesi.
Sovyetler Birliği döneminde hem Atatürk zamanında hem de bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Türkiye'de çok büyük fabrikalar kuruldu. Demir çelikten tekstile kadar Türk sanayisinin devleri bu dönemlerde kuruldu. Geçmiş tecrübelerimize bakarak eğer konuşacak olursak gelecek yıllarda bu alanlarda sanayide ve ekonomide Türkiye ve Rusya ilişkilerini nasıl konumlandırmak gerekiyor gelecek için?
E tabii tarihe baktığımızda da e, Türkiye hem bin dokuz yüz otuzlarda Sümerbank e, fabrikalarını, Nazilli ve Kayseri fabrikalarını e, kurarken e, Sovyetler Birliği'nden aldığı e, neredeyse karşılıksız e, krediyle kurulmuştu ve bunun ötesinde e, Sovyet teknolojisi kullanılmıştı. Hatta Türkiye'nin e, uzmanları o dönemde e, gittiler, e, Sovyetler Birliği'nde eğitim aldılar. E, yine o dönemde beş yıllık Türkiye'nin kalkınma planının hazırlanmasında e, Sovyet uzmanları e, rol oynadılar ve buradaki fabrikaların tabii e, yapılmasında da doğrudan e, içinde yer aldılar. Aynı e, tabii e, süreç bin dokuz yüz altmışlarda da benzer bir e, süreç yaşandı. E, tabii Türkiye e, Batı emperyalizmiyle e, karşı karşıya olduğu veya Batı emperyalizmiyle e, yüz yüze geldiği dönemlerde e, burada tabii doğusundaki ülkelerin komşularıyla e, dayanışması, e, komşularıyla dayanışmasının e, büyük bir e, önemi oluyor ve bugün de, bugün de baktığımızda Türkiye sadece Suriye üzerinden veya Doğu Akdeniz üzerinden silahla tehdit edilmiyor Batı tarafından, Atlantik cephesi tarafından. E, diğer yandan e, Batı emperyalizminin bugün de Türkiye'ye karşı kullandığı en büyük e, silahlardan bir tanesi de e, ekonomi. E, ekonomi e, alanındaki e, kendisine yönelik e, bu e, diyelim e, saldırgan girişimlere karşı e, Türkiye'de kendi e, ekonomisini sağlam tutması gerekiyor ki sağlam bir ekonomiye sahipsiniz, sağlam bir e, enerji gücüne sahipsiniz. Ancak o zaman bağımsız bir ülke kurabilirsiniz. Ancak o zaman e, milli güvenliğinizi e, garanti altına alabilirsiniz. Bu bakımdan da e, Türkiye'nin Batı ile karşı karşıya olduğu e, bu süreçte komşularıyla ve e, diyelim Doğu'nun, Avrasya'nın e, büyük ekonomik e, ve enerji güçleriyle de işbirliğine e, ihtiyacı var. Bu bakımdan da e, Türkiye'nin e, Akkuyu e, santralini e, bu aşamaya getirmiş olması, üçüncü ünitenin temelinin e, atılmış olması e, Türkiye'nin geleceği açısından e, büyük bir önem taşıyor.
Aslında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bugünkü konuşmalarının satır aralarında öne çıkan başlıklar da aslında sizin az önce ifade ettiğiniz noktaya denk geliyor. Şöyle söylüyor: barış ve istikrarın korunması için Putin'le oturtturduğumuz bu diyalog çok önemli. Buradan yola çıkarak Karabağ krizinin çözümüne işaret ediyor. Suriye krizinin çözümüne işaret ediyor. Doğu Akdeniz'de yine aynı şekilde Libya'da çözüm odaklı bir diyalogtan yana olduklarını, nükleer enerji konusunda yapılan işbirliğinin sadece bu parçanın bir E, rolü olduğunu söylüyor. Ama bu birlikteliğin başka saha alanlarında da geliştirilmesinin önemine dikkat çekiyor. Türkiye ve Rusya işbirliğini aslında saha anlamında değerlendirdiğimiz zaman bugünün güncel verileriyle nereye oturtturmamız gerekiyor? Çünkü e, Türkiye dört bir taraftan e, farklı kuvvetlerle mücadele ediyor. Bugün Mavi Vatan Doğu Akdeniz'de önemli bir mücadele söz konusu. Kafkasya cephe hattında yine e, bir mücadele verildi. Azerbaycan'ın önemli bir başarısı söz konusu. E, Bu tür noktalara baktığımız zaman iki ülkenin hem tarihsel hem de bugünkü güncel dostluğunu bir takım odaklar tarafından da hedef alındığını ve kaşındığını görebiliyoruz. Bu tespitlerden yola çıkarak önümüzdeki günlerde özellikle Doğu Akdeniz'de Rusya nasıl bir konum izleyecek sizce?
Şimdi bir defa e, şunun altını çizmek lazım. Türkiye ile Rusya arasındaki e, ilişkiler e, bir paket program. Yani bunların e, hepsi tabii ayrı ayrı e, bölgelerde ayrı ayrı diyelim özelliklere sahip, kendine has özelliklere sahip ama e, diğer taraftan da e, bunların hepsi eninde sonunda geliyor bir tane stratejiye ve bağlanıyor. Şimdi e, Amerika Birleşik Devletleri'nin e, bölgeye veya dünyaya bakışında tek bir strateji var ve bütün o stratejiye göre bölgelerdeki e, politikalarında, taktiklerinde o stratejiye bağlı olarak geliştiriyor. Şimdi Türkiye ve Rusya'nın da e, böyle bir strateji, ortak bir stratejiye ihtiyacı var. Bu bakımdan e, gerçekten de e, nükleer santral projesi, e, Suriye'deki yaşananlar, e, Doğu Akdeniz'deki gelişmeler, Güney Kafkasya'daki gelişmeler, Kafkasya'daki veya Orta Asya'daki e, gelişmeler hepsi e, birbiriyle e, bağlantılı ve bunların hepsi de aslında Amerika Birleşik Devletleri'nin o genel bahsettiğimiz e, stratejisine karşı e, birer direniş e, noktaları. E, burada o sebeple Moskova ve Ankara'nın e, kafa kafaya verip her bölge için ayrı bir diyelim e, işbirliği e, şekli geliştirmek değil, e, bir ortak genel Amerika Birleşik Devletleri'nin e, Türkiye'ye, Rusya'ya ve tüm Avrasya'ya yönelik olan o, o bir tek bir stratejisine karşı e, ortak bir strateji geliştirmeleri gerekiyor ve ardından da e, bunların Doğu Akdeniz'deki uygulamalarını, Karadeniz'deki uygulamalarını, Suriye, Güney Kafkasya veya enerji alanındaki, ekonomi alanındaki uygulamalarını hep birlikte ele alarak, tabii özgün Libya'da buna dahil tabii, özgün yerel koşulları da dikkate alarak ama tepeden tek bir stratejiyle ele alarak bunlara çözümler bulmak gerekiyor. Doğu Akdeniz'de yine bunun bir parçası. Türkiye açısından Doğu Akdeniz'de Rusya'nın varlığı Amerikan tehdidini dengeleyecek bir unsur olacaktır. Bununla birlikte tabii Doğu Akdeniz deyince temel noktalardan bir tanesi de Kıbrıs meselesidir. Bugün Türkiye'nin ve K K T C'nin Kıbrıs'ı, K K T C'yi tanıtabileceği önemli imkanlar vardır. Bunun zemini vardır. Özellikle bu mesele tabii Kırım meselesiyle birlikte ele alındığı takdirde de e, Türkiye'nin Kırım konusunda atacağı adımlarla, e, Rusya'nın K K T C konusunda atacağı e, karşılıklı e, adımlarla birlikte bu iki meselenin de e, bölge ülkelerinin lehine, tabii ki de en başta Türkiye ve Rusya'nın lehine e, çözümleri de mümkündür. Ama söylediğimiz gibi bunu başarabilmek için temel e, ve genel bir e, bütünsel stratejiye ihtiyaç duyulmaktadır.
Çok teşekkür ediyorum değerli katkılarınız için Sayın Perinçek.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar dilerim.
Sağ olun. Moskova Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Mehmet Perinçek'le konuştuk.